Paravoley, bedensel engelli bireylerin yaptığı Asya Avrupa'da yaygın olan bir olimpik spor dalıdır. İlçemizde iki bin on beş yılında kulüp bünyemizde başlatılmıştır. iki bin on beş yılında Karadeniz Ereğli'de yapılan Türkiye birinci Lig şampiyonluğu kazanılarak Süper Lig'e çıkmıştır. Günümüze kadar birinci Türkiye birinci Lig şampiyonluğu, iki Türkiye Kupası şampiyonluğu, bir Cumhuriyet Kupası şampiyonluğu, iki Türkiye Süper Lig ikinciliği, dört Türkiye Süper Lig şampiyonluğu ile Türkiye çapında toplam sekiz kupa kazanmıştır. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'na bağlı olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Mersin'de yapılan son Süper Lig şampiyonluğu Paravoley takımımız tarafından kazanılmıştır. Büyük bir onurdur gerçekten bu. Festival Yürütme Komitesi tarafından yirmi üçüncü Sevgi, Barış, Dostluk, Kültür ve Sanat Festivali'nde Türkiye'nin Nobel olarak kabul edilen Sevgi, Barış, Dostluk Ödülü Paravoley takımına verilerek onurlandırılmıştır. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Türkiye Voleybol Federasyonu'na bağlanan Paravoley branşının Osmaniye'de yapılan ilk Süper Lig müsabakalarında takımımız dünyanın en iyi voleybol federasyonu seçilen Türkiye Voleybol Federasyonu'nun ilk kupasını müzesine götürmüştür. Osmaniye'de yapılan yedi karşılaşmayı da galip bitirerek namağlup olarak şampiyonluk kupasını yine ilçemize kazandırmıştır. Bir ilçe takımının Türkiye Süper Lig şampiyonluğunu üst üste kazanması kulübümüz için gerçekten büyük gurur verici bir olay. Emeği geçen tüm teknik ekibi, sporcularımızı kutluyor, başarılarınızın devamını diliyorum.